Günaydın herkese. Bugün ekmekle yağını yapacağız.
Evet.
Şimdi mayayı da sıcak suyla karıştırdım ben.
Azarcık döktü.
Hazırladım. Ve bu şekilde.
Evet. Ne kadar una? Bir kilo.
Bir kilo. Ne kadar kalırsa bakacağız. Kısmetçe. Biz böyle maya kullanıyoruz. Kuru maya burada.
Maya nasıl maya koy?
Biz kuru maya kullanıyoruz burada. Yaş maya da var ama kuru maya kullanıyoruz daha güzel.
Ya yaş maya çok dayanmıyor. Bir yerden bozuluyor.
Ya.
Bakalım şimdi. Ne koyacağım? Baştan mayayı mı koyuyorsun, unu mu?
Şimdi. Galiba mayayı dökeceğiz baştan. Baştan mayayı dökelim.
Baştan unu koy.
Tuz koyalım.
Kamerayın üstüne ekmeği nasıl olacak?
Bakacağız.
Göreceğiz diyesin. Hadi.
Bir çay kaşığı tuz. Azıcık da koyalım da. Tuzsuz olmaz.
<laughs> Bir buçuk diyor.
Bir, bir buçuk yok da. Bir kaşık da şeker koyayım. Şöyle çay kaşığı gene.
Hı hı.
Şimdi de unumuzu döküyoruz. Yine eskiden annelerimiz öyle yapardı.
Uyanık var. Wow. Oh. Koy yıkama. Bakın Rayim Usta. Başka ne yapıyorsun yanına dedik?
Yani
Hadi bakalım.
Bulgaristan ev usulü annelerimiz böyle yapardı.
Kazada dayanamıyor, yardımcı olacak dedesine. Böyle.
Koysun bakalım hadi. Hadi at. At. At hadi. Attıra.
Hadi yardım et bakalım hadi.
Ha.
Hadi tatlı olur.
Hadi. Hadi. Hazır.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım dede yardım et hadi.
Hadi bakalım. Hadi. At. At.
Hop.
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 Hazır.
Şimdilik hazır. Şimdi Rayim Usta başka soğan diyeceğim.
Soğan. Ondan sonra geldiğine şey edeceğiz. Evet. Yağ, yağımız kaynıyor.
Hadi bakalım.
Beyitle. Pişmek, pişmiş onlar. Şimdi Türkan Hanım hazır etmiş onları.
Hazır etti. Şimdi. Evet.
üç soğan, bir çorba kaşığı un karıştırıp bir de karıştırıyoruz içine.
Ya. Yağını. Kuzu yağını. Biz böyle yapıyoruz sade. Yani kartof, martof, patates bir şey koymayız. Bizim yağını böyle. Yani bu gösterme usulü yapıyor, yaptığımıza aynı öyle gösteririz.
Ya. Bizim mevlitlerde, kurbanlarda böyle böyle yapılıyor.
Evet.
Şöyle azıcık karıştıralım da şey
Evet, karıştırıyoruz bakalım. Sen ne ekleyeceksin Rayim Usta? Kırmızı, kırmızı biber kavuracaksın.
Hmm.
Şimdi küçük bir tavada. Kimyon, karabiber.
Hmm. Karıştırayım. Damak tadına göre. Ben yarım çay kaşığı koyayım kimyon. Ya, yarım kaşık da karabiber.
Evet.
Şöyle tadını alsınlar.
Şimdi kırmızı biberini de kavur lazım içine.
Hmm, kavuracağım.
Birden şetine. Biraz öyle kaynayacak değil mi?
Hmm.
Hı. Bakın Rayim Usta'nın yağınası kokur kokur kaynıyor. Kuzu yağınası. Arkadaşım. Hadi bakalım.
Şöyle biraz yağ dökeceğiz. Kavuracağız bunu.
Yağımız da bu da. Şimdi tarihin yok. <laughs> Artık.
Ne olacak?
Tavayı çizme Rayim Usta. Tava borçlu olacağım bana. <laughs> Bir tava alacağım.
Şöyle, şöyle biraz kırmızı biber.
Böyle kırmızı olsun yağını biraz. Fazla da yanmasın. Biraz kaynasın.
Az değil.
Azıcık da azıcık da.
Az yok.
Korkma.
Karanlık. Karanlık.
Ben koy şimdi dozasını lazım.
Doldurduk.
Oh. Yani öyle. Öyle oluyor. Evet. Kırmızı biber de koyduk.
Şöyle
on dakika kaynadı.
on dakika bir kaynayacak.
Evet.
Soğanları azıcık şetsin, azıcık kaynayıp pişsin. Bitti hazır yağımız.
Ne de yapılıyor bu yağını? Ne okut?
Kuzudan.
Ay.
Kurbanlarda, mevlütlerde.
Evet. Bu yağını Rayim Usta dedi bizim mevlütlerde hani Kurban Bayramlarında öyle yapılıyor yere. Böyle canlar. Bir ses duyarsanız arada azar gelip gidiyor. <laughs> Ondan olabilir. O da da sütlerimiz çiftlikten. Onlardan da Rayim Usta kaymak bir de yoğurt yapacak. Hadi komşum Rayim Usta ekmeğimize de geçelim, bu kaynasın bu arada.
Hmm.
Rayim Usta burasını temizliği. Rayim Usta tahtayı rengini değiştireceksin sesini. <laughs> Hadi bakalım.
Bakalım.
Kaçtı bakalım Rayim Usta.
İyi bir şey karışsın.
Rayim Usta'nın annesi Rayim Usta'nın annesi yaparmış böyle he.
Hmm. Ya annem çok yapardı.
Ellerini yıkadım bu arada. Temiz.
Hmm.
Kalsın Rayim Usta bakalım.
Bakın buraya usta. Küçük usta da arada geriye bırak karışma. Dedesine. Bir şeyler uçuyor <laughs> kameranın önünde. Rayim Usta kayıyor ayı.
Hmm, şey,
Undan galiba.
bir toparlayalım. Görüşürüz burada.
Hadi bir toparlayayım bakalım. <laughs> Sonra görüşürüz canım. Hadi buraya usta bastır Rayim Usta.
Hamurumuz hazır da.
Ha, biraz da. Şimdi bunu bırakacağız kabarsın diye Rayim Usta.
Hmm.
Yağımızı koyalım bakalım da. Rayim Usta kuzu eti aldı. Koyun kuzu. Galiba.
İyi koyun ya kuzu.
Ya.
İkisini alırız.
Türk marketinde. Bir de onu yapacağız şimdi. Ekmeğin yanına dedi gider dedi.
Hmm. Bu zeytinyağı.
Evet, evet.
Bu.
O da zeytinyağı.
Yapacağız. Ben bir de böyle yapayım. Zeytinyağı alayım, alayım onu.
Ya. İki tarafında.
İki tarafında.
Hazır mısın? Bastırma çok.
Ay bastım yağlattırayım.
Bak. Böyle
Yağlattırayım.
olmuyor. İncecik yağlayıp bırakıyorsun Rayim Usta. Şimdi ben de sana bir şeyler söyleyeyim. Kabarcık. Kabarcık ya. Bak. Onu şöyle bir tane yapacağım da. Hop. Hazır. Biraz kopağı başlamış da yapışıyor. Ben tutacağım.
Şimdi. Bunu da yaptık canlar bakalım. Bunun güzel oluyor.
Ama bunu deneyiz, onu aldığımız yok.
Bunu da al almadık mı?
Aa, öbürünü aldık biz. Beyazını.
Aa, aha, bunu deneyiz ama beyaz pamuk gibi belli oluyor bunda.
Biz bunu aldık işte. Bunu kullanacağız. Bir de yeniden kullanacağız. Bunu denediğimiz var. Bu güzel oluyor. O, o ikincisi bakalım. Onu da bakacağız. Onda şey için, bırçın için gösteriyor.
Küçük ekmekleri yapma.
Aa, bırçın.
Az daha bırakın anne. Buyur Rayim Usta.
Bırçın çek.
Ekmeği sen yapıyorsun.
Hmm.
Hadi yağının hazır. Ee, hadi bakalım bir de ekmeği yap.
Başka alalım şunu.
Ha, şöyle. Biraz un lazım mı?
Var var. Onu bakalım.
Hamurunu gösterdin mi?
Göster.
Hamur bile canlar.
Şunu.
Boşluk ya.
Ne?
Rayim Usta kaldı hamuru. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu alacağız şöyle. Yağımız da hemen hemen hazır. Kaçırdık bir şey ettik mi? Sunumunu da yapacağız. Nasıl pişmiş etler şöyle. Böyle. Ya şimdi bir yağlı Rayim Usta. Bak. Rayim Usta bu ekmeği bir yapacağım dedi. Ben de karışmadım. Öbür ekmeği benim bildiğim gibi yapacağız canlar. Bakalım. Yorumların altına yazabilirsiniz. Hangi ekmek daha güzel olmuş.
Yazsın.
Hepsi güzel de ekmek denen şey kan doyurur. Şükür Allah'ımıza. Ama Rayim Usta bir yapacağım dedi. Ben de başka türlü yapacağım. Bulgaristan ekmeği gene fırında da satardılar öyle.
Biz vakıfta şeyde
Ee, Karkoç'ta. Bulgaristan'da Karkoç'ta.
yan köyde ekmek al.
E, Silistresko.
Ekmek almaya giderdik böyle. Hı.
Bu şöyle Rayim Usta'nın ekmeği canları hazır. Şimdi ben yapacağım ekmek. Hadi Rayim Usta bakalım. Ver fırına. Hadi bakalım. Rayim Usta'nın ekmeği. Hadi bakalım. iki yüz derecede ama ben biraz daha şey ettim kızsın diye. Bir de sonra göreceğiz. Rayim Usta.
Yağımız hazır oluyor.
Yağımız da hazır oldu yeri. Onun sonunda şey göstereceğiz. Böyle.
Türkan Hanım da böyle yapıyor ekmeği.
Ben böyle yapacağım. Rayim Usta da. <laughs> Bakalım kimin ekmeği iyi olacak. Ben bile, ben bile bileyim. Ekmeğe be, bile.
Hop. Şu an ikisi bir yerde olur. He? Şöyle.
Olacak olacak.
Şöyle. Silelim burasını. Ama bıçak nerede? Rayim Usta yaptı keseyim. Ben böyle keseyim. Bak Rayim Usta onlardan nasıl güzel daha iyisi oluyor. Ha, şimdi bunu örteceğiz. Burasını silelim. Bunu açık örteceğiz. Öbür ekmek pişti mi onları da atacağız. Evet canlar. Böyle süt koyduk. Buraya bir buçuk kilo süt koyduk. Şimdi koyacağız kapayıp üstünü. Kaymak için. Geçen sene bir koca tas, orta tas kaymak aldık. Bir tas yeşillik tuzlayıp bastırdım. Yani dükkanda para vermeyeceğiz. Bunun şimdi birisini Rayim Usta şey yapacak. Yoğurt. Değil mi Rayim Usta? Bunları da ne yapacağız? Kaymak için mi? Da. Bakın ne yapacağız? Böyle yani dükkandan kaymak yeşillik şey almayacağız. Süt, yoğurt. Kendimiz yapacağız.
Yemeğimiz de hazır, ekmeğimiz de hazır. Ekmek de pos pos.
Evet. Yani.
Yağımız da hazır. De, yetle. Şöyle pişecek de. Azıcık kırmızı kırmızı kalacak.
Hmm, öyle kalıyor zaten. Gözüküyor.
Koyun eti böyle oluyor. Azıcık yağlı mağlı.
Hmm. Böyle.
He, şimdi de dağıtacağım da.
Hmm. Yani gider. Nereye usta?
Hmm.
Ekmekler de bile çok güzel oldu. Böyle. Yumuşacık. Vallahi bu ekmekten yağını yedik. Çok güzel bir ekmek alıverdim. Satın ekmeği de adı. <laughs> Sanki ne yedim bilmiyorum. Çok güzel. Ee, Rayim Usta. Hazırız şimdi.
Başka yemek tarifinde görüşmek üzere.
Ver, ver gel. Düşün. Ha.
Benim de.
Olsun.
Başka yemek tarifinde görüşmek üzere.
Olur.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.